Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber Arduino derslerine devam ediyoruz. Bugün su seviye sensörüyle L C D ekrana ve L E D'lere kumanda edeceğiz. Şimdi bağlantımızı gösteriyorum. L C D ekranı geçen derslerde bağlamıştık. Ee, breadboard'u e, kullanalım istiyoruz. Çünkü L C D ekran su seviye sensörü ve L E D'lerin e, kullanımıyla G N D ve V C C artı beş volt e, uçları yeterli olmayacak. Şimdi bunun için breadboard'un üst mavi hattını ve kırmızı hattını kullanıyoruz. Mavi hattına G N D'den hat çekiyoruz. Kırmızı hattına da beş volttan hat çekiyoruz. Şu şekilde yapabiliriz. Evet. L E D'leri de geçen derslerde öğrenmiştik. Ee, bu ders ilave olarak su seviye sensörümüzü bağlamayı öğreneceğiz. Artı, eksi ve sinyal uçları var su seviye sensörünün. Eksi ucunu mavi hatta, yani G N D'nin bağlı olduğu hatta, bakın buraya bastığım zaman birbirine bağlı olan tüm hatlar otomatik olarak çıkmaktadır. Kırmızı artıyı da beş volt G N D beş volt ve V C C hattına bağlıyoruz arkadaşlar. Bunlardan herhangi birine bağlayabilirsiniz. Aynı şey şu şu an parlayan hatlardan herhangi birine bağlayabilirsiniz. Sinyal ucunu ise A sıfır analog sıfır girişine bağlıyoruz. Şimdi kodlarımıza gelelim arkadaşlar. Önce bir tane değişken oluşturuyoruz. Seviye diye. Sonra olaylardan Arduino Uno başladığında kontrolden sürekli tekrarla bloğunu kullanıyoruz. L C D eklentimizi e, yapmamız gerekiyor. Ben ekledim. Şu şekilde L C D yazıyorsunuz. E, şu anda bakın L C D I iki C'yi ben ekledim. Buradan ekliyorsunuz. L C D ekranımızı başlatalım. Sonra seviye değişkenimizi alalım arkadaşlar.
Analog pinle bağlamıştık. A sıfıra bağlamıştık. Su seviye sensöründen gelen değeri, analog pin sıfıra bağlı olan değeri alıp seviye değişkeninin seviye kutusunun içine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi karşılaştırma işlemi yapacağız. Eğer ise değil ise bloğunu kullanıyoruz. İşlemlerden büyüktür, küçüktür e, işaretini kullanıyoruz. Değişkenlerden seviye eğer üç yüzden büyükse L C D ekrana alarm yazsın. Değil ise ekranı temizlesin. Onun öncesinde şunu da yazabiliriz arkadaşlar. Değeri yazdıralım. Birinci satıra gelen değeri yazdıralım seviye sensöründen. İkinci satıra alarm yazdıralım. Bu arada e, şu şekilde yapalım isterseniz. Seviyeyi sürekli yazdırsın. Şart koşula bağlı olmaksızın yazdırsın. Bu daha mantıklı olacak. Alarmı ise seviye üç yüzün üzerindeyken yazsın ki bunu ikiye yazsın. Doğru. Bir de hala seviye yazıyor olsun. Eğer üç yüzün üzerinde değilse de ekranı temizlesin. Bu şekilde bir yükleyelim bakalım ne olacak. Evet, kodlarımız yüklendi. Evet arkadaşlar, burada çok görünmüyor olabilir. Şöyle nem oluşturduğumuz zaman bakın burada yazmaya başladı. Alarm yazdı. Üstte değeri yazıyor. Çünkü şu anda beş yüz kırk yedide üç yüzün üzerinde olduğu zaman alarmı e, alarm yazıyor. Burada bir tek e, hatalı şu işlemimiz var. Kontrolden bir saniye beklesin bu değeri yazdığında. Tekrardan yükleyelim. Evet, şu anda daha mantıklı oldu. Bakın, normal şartlarda sürekli değeri okuyor. Bakın yüz elli, yüz otuz civarı, yüz yirmi dokuz. Şimdi nemlendiriyorum bakın. Arttırdım. üç yüzün üzerine çıktı. Alarm yazdı. Altına düştü. Alarm söndü. Hepinize iyi günler diliyorum.